Edirne'de kavga ihbarına giden motosikletli polis timlerine pastalı sürpriz yapıldı.
İyi ki varsınız.
birinci Murat Mahallesi'nde bulunan bir kuaför salonunda iş yeri sahibi ile müşteriler arasında kavga çıktığı ihbarı üzerine olay yerine motosikletli polis timleri sevk edildi. İş yerine giden timler alkışlarıyla karşılandı. Çalışanlar hazırladıkları pasta ve içecekleri ikram ettikleri polislerin on Nisan Polis Haftası'nı kutladı.
Bravo. İyi ki varsınız.
İş yeri sahibi Volkan Özer, on Nisan Polis Haftası dolayısıyla polislere sürpriz yapmak istediklerini belirterek, "Tüm polislerimizin polis haftasını kutluyorum. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Bizim can güvenliğimizi sağladıkları için hepsine minnettarız." dedi. Edirne Emniyet Müdürlüğü de sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla sürprize teşekkür etti.